Suat Bey'in annesiyle, ablasıyla beraber böyle bir el birliğiyle neden götürmek istemedi?
Bakın.
Hiç merak etmedi mi?
Geçen gün beni bir dinleyin, beni bir dinleyin.
Şüpheli bir ölüm ya ortadaki. Hı hı.
Geçen gün kız kardeşim mahalleye geldi. Tuğçe dayanamayıp çocukları indirdi. Bakın gel yukarı konuşalım dedi. Hiçbir şekilde gelmedi. Yani Tuğçe bunu bile hani indirdi çocukları.
Aksine göstermemiş.
Yani kalkıp da saklamıyor veya herhangi bir şey yapmıyor bakın.
Diğer olaya gösterilmemiş.
Tamam yok, konu o değil. Ben onu sormadım
İstiyorum.
Evet.
aslında.
Nur Hanım'a şunu sormak istiyorum.
Evet.
Siz konuyu neden bana doğru saptırıyorsunuz? Hani
Saptırmıyorum. Hani diyorsunuz ya, hani kardeşim kardeşim ya kardeş mesela insan yurt dışından gelince bir kardeş çok önemlidir.
peki çok
Görmeden gitmek.
18 yıldır Tuğçe ile Tuğçe bağlansın. Siz niye araya giriyorsunuz? Aracı olarak bağlanıyorsunuz.
Hayır Tuğçe, peki o zaman yani komşular bağlanın diyorsun.
Siz hiçbir şeyi bilmeden neden bağlanıyorsunuz?
Bakın komşular bağlansın diyorsunuz.
Arkadaşınızın hap kullandığını, hasta olduğunu bile bilmiyorsunuz, bağlanıyorsunuz.
Bakın komşular bağlansın diyorsunuz. Ben de doğru bir artık dayanama, yani orada yalanlar dönüyor.
Tabii ben çıktıktan sonra herkes çıkar.
Evet. Peki bir şey soracağım.
İftiralar var.
Bir şey sorabilir miyim? Suat Bey'in 3-5 gündür bu kendine zarar verme düşünceleri varmış.
Evet.
Neden Tuğçe Hanım hiçbir hastaneyi aramamış ya da bir şekilde peki
Aradı, aradı. Tuğçe aradı. Ambulansla hastaneye götürüldü.
Ne zaman?
Tuğçe aradı.
götürüldü.
Ne zaman?
Ve son
Hiç bundan haberimiz yok.
Ne zaman? Niye aradı?
var, dosyada var. Bütün bunlar dosyada var.
Hayır, hiç öyle bir
Ve arama kayıtlı
Ben hiç görmedim vallahi,
kayıt yok.
var.
okumadım.
Ambulans aranmış, cevap verilmemiş.
Ben görmedim.
Hiç hastaneye
Bu arada bu adam Covid.
Bakın, bakın beni.
Tuğçe sizin yanınızda mı şu an? Bence sizin yanınızda.
Hayır, yanımda değil. Hayır,
Yanında, yanında.
Yanında yanında.
vallahi değil. Yanımda değil.
Ha, bence yanınızda şu an.
ambulans.
Bir telefona
Ben
Vallahi değil bakın.
İkinci
verseniz.
Bir dakika, bu arada Fulya'cığım,
avukatı da bu oldu.
Yanımda değil. Tuğçe yanımda değil.
hanımefendi yoğun bir tempoda mı çalışıyormuş?
Evet, evet.
Bir komşu, çalışan bir komşu. Biz hepimiz komşular fırsat bulamayan tipleriz.
Evet.
Ne derece bu kadar her şeye vakıf ve samimisiniz?
Ama yakın arkadaşlar galiba.
Ben 3-4 yıl önce başladım çalışmaya.
hayır.
Yok hayır, bayağı siz yakın arkada ya, komşudan
Hayır.
Evet, yakın arkadaşım.
öte bayağı çok dostsunuz galiba, değil mi Tuğçe?
Şu ambulans işini bir daha ayrıntılı bir sorabilir miyim ben?
Evet. Ha, onu bir anlatabilir mi? Evet ya.
Evet, buyurun.
O önemli.
Bu ölüm olayından önce mi bu ambulansla hastaneye getirildi?
Evet, evet, evet. Hastaneyi arayıp da bir gün mü, 2 gün önce mi? Sonra Tuğçe arıyor kendi doktorunu, doktoru hani sıra alın diyor.
Pardon.
Ne oldu? Sinir krizi mi geçiriyor Suat?
Efendim?
Sinir krizi mi geçiriyor Suat? Ne oluyor? Niye ambulans?
Hayır, Suat mesela Mark Antalya'ya gidip gelince, Tuğçe oraya gidince kafama buradan atlamak geliyor.
Ay Allah'ım şu
Böyle
Bir şey
yalanları Allah'a
şeyler geliyor.
söyleyeceğim. Ben bir şey söylemek istiyorum.
havale ediyorum ben seni.
Evet.
Psikiyatri servisine mi götürüldü? Biz oradan da bilgi alalım ki çünkü
Suat daha önce zaten ilaç kullanıyormuş.
hayır, ilaç kullanabilir.
Niye?
Biz ondan bahsetmiyorum.
Tuğçe de
Kullanıyormuş.
Bunu
Psikiyatri,
kullanıyormuş ilaç.
netleştirmemiz lazım.
pardon bir saniye.
Bu arada
Psikiyatri
Evet, evet.
kanıtlı hiçbir ilaç yok.
servisine götürüldüğü zaman kendime zarar vermek Diyen kişiler, ben de çok uzun süre
Evet ben...
Evet, evet.
hastanede çalıştım. Direkt acilden yatışı yapılır.
Evet.
Neden bu kişinin yatışı
Bırakmazlar onu
Bakın bir
yapılmadı?
yani.
defa ambulansla götürülmüş.
Bırakmazlar.
Daha sonra Tuğçe doktorunu aramış. Doktoru da zaten bu olay olmadan hemen. Doktoru da sıra alın demiş. Ona vakit kalmadı bile.
Bir dakika, bu acil bir vakada sıra alınmaz lütfen. İntihar teşebbüslerinde kişi gider, sıra alınmaz.
Bakın bunlar zaten koronaydı.
İşine gelmeyecek dinlemiyor.
Sıra alınmıyor intiharda. Gidersiniz, direkt yatırılırsınız psikiyatri hastanesine.
Bunlar
Yani
Sıra alınacak bir durum değil bu.
bakın
Acil durumlarda direkt yatış yapılır.
bu
ama o zaten duyduğunu söylüyor. Görmedi ki.
Hayır, böyle bir şey yok.
Duyduğunu söylüyorsunuz.
Hayır, onun için
yo duyduğumu değil. Yani birçok şeyi zaten hani yıllardır görüştüğüm komşum olduğu için zaten hani arkadaşız. Yani birçok şeyi paylaşıp konuşuyoruz.
Neden arkadaşın bağlanmıyor?
Yani ben buraya bağlanmak
Arkadaşın bağlansın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.